Şimdi e, evet, ne hangi yayladayız şu anda?
Şu anda Kisprot'un Bavot Yaylası'ndayız.
Hak, evet. Kisprot'un Bavut Yaylası'ndayız.
Evet.
İsmin?
Hakan SILACI.
Hakan SILACI. Boğanın ismi?
Karagöz.
Karagöz. Evet. Şimdi Hakan, ben seni e, takip ediyorum. Bayağı bir hayvanın var.
Evet.
E, bu işe gönül vermiş arkadaştan birisisin.
Evet.
E, bu işin e, tabii çok zor yanı var. Perde arkası önemli. Ben her zaman ona vurgu yaparım. Gerçekten zor bir işi yapıyorsunuz. Bu işle ilgili bir şeyler söylemek ister misin yani?
Ya bu iş emek isteyen bir iş.
Değil mi?
Hani böyle tabii böyle her insanın yapamayacağı iş yani, öyle diyeyim ben sana.
Tabii zor bir iş aynı zamanda.
Tabii ki zor zor. Bak şu anda işi gücü her şeyi bırakıyoruz. Üç aylığına bu yaylalara geliyoruz bu hayvanlar için. Sırf.
Bunlar için sırf değil mi?
Evet.
Uh, ama <laughs> ee,
Sırf bunlar için. Yani bütün her şeyi bırak.
yani bu tabii her şey e, sevgiden geçiyor değil mi?
Tabii evlat gibi bak mesela şu anda çocuklarım var, şeylerim var ama bu bunlar da aynı evlat gibi.
Evlat gibi bakıyorsun. <laughs> Karagöz.
Değil mi oğlum? Karagöz. Ha benim oğlum.
Evet.
Tamam oğlum, tamam.
Ne oraya vurdum, bir şey şey yaptı, huylandı.
Hmm. Orada az yarası var da.
Ha, yaradan dolayı değil mi? Niye yara var? Bu güreşirken mi aldı?
He, şey yapıyor, hemen rahatsızlanmıştı da orada bir mikrop kaptı da şu an tedavisini falan yaptım. Bir sıkıntısı yok yani.
He. He, iyi.
Aha.
Peki e, inşallah meydanlarda üstün başarılar diliyoruz Hakan.
Ha, İnşallah bakalım işte. Büyük başarılar bekliyorum bundan da.
Büyük başarı bekliyorsun.
Ha, büyük başarı bekliyorum yani.
Hadi bakalım, hayırlısı.
Hem oğlum.
Kaç, nerede güreşiyordu bu Hakan?
Şu anda bu küçük orta da güreşti de normalde büyük orta boğası yani.
Küçük ortada. Evet.
Öyle diyeyim ben.
He.
Şu an altı yüz ellinin boğası da şu anda yaylada zayıflattık sırf bunu.
He.
Şu anda bahara daha temiz besi yapacağız ki daha hareketli olsun.
Öyle mi?
Tabii.
Hadi bakalım, hayırlısı Hakan. Peki, başarılar diliyorum kardeşim.
Eyvallah. Sağ olasın. Sağ olasın şefim.